Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Yeni bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda her gün olduğu gibi aklımdaki kişi bugün sizinle ilgili ne düşündü, ne hissetti? Buna yer vereceğiz. Zamansız zamana niyetliyimdir. Bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni o zaman dinleyebilirsiniz. Açılımlarımız kolektif açılımlardır. Sizler hikayenizi uyanı alıyorsunuz, uymayanı evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için ise yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Canlarım, ben abonelerime niyetliyim. Sizler de niyetlerimize dahil olmak, emeğimize saygı göstermek, hayatınıza en önemlisi alma verme dengesini çekmek için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeniz yeterli oluyor. Tabii ki yapacağınız yorumlar da bizleri mutlu ediyor. Yorum yapmak isteyen ruhtaşlarım da olursa yorumlarınızı beklerim. Fikirleriniz, düşünceleriniz, güzel yorumlarınız saygı çerçevesinde benim için gayet önemli. Ve zaten bunlara da dikkat ediyorum. Elimden geldiğince cevap veremesem de hepinize bir emoji, bir kalp, bir beğeni bırakmaya çalışıyorum ki yaptığınız yorumları gördüğümüzü bilin diye canlarım. Evet canlar, şimdi abone olmayanlar varsa, yeni katılanlar, ilk defa videoma denk gelenler, sizler de hoş geldiniz. Kanalımıza abone olduktan sonra, beğeni butonuna bastıktan sonra hepinizden şöyle güçlü ve güzel enerjiler bekliyorum. Her zaman dediğim gibi ne kadar güzel ve temiz enerjiler ile gelirseniz benim kanalımdaki bütün açılımlarımdan o kadar uyumlanabilirsiniz. Eğer ki uyumlanamıyorsanız bilin ki bir şeyi hayatınızda eksik yaptınız. Ya abone olmadınız, ya beğenmediniz, ya olumsuz düşüncelerinizi yolladınız. Yani bir yerde bir tıkanıklık var. Buna çözüm bulmamız gerekiyor. Öncelikle canlarım sizlerle aklınızdaki kişinin bugünkü gündemine bir bakalım mı? Bakalım bugünkü gündeminde neler varmış? Şimdi bugünkü gündeminde ne var biliyor musunuz? Artık aklına takılanları güvenle ifade etmeye başladı. Kendisinden olgun insanlardan belki bu konuyla ilgili fikir dayanışması, tavsiyeler aldı. Artık tarafsız, profesyonel ve parlak bir fikirlerle sizin karşınıza gelmek istediği, zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengelemeye çalıştığı bir dönemden geçtiğini bizlere söylüyor. Aranızda bir takım geleneksel bakış açıları, geleneksel yöntemler söz konusu olabilir. Yani belki Nasıl denir? Siz daha üstün bakış açısına sahipsiniz. Siz bir şeyleri daha net görürken karşı taraf bir şeyleri ya net göremiyor, ya gördüğü şeyi kabul etmek istemiyor, yok sayıyor, erteliyor, öteliyor. Bir şeylere geç kalıyor. Aa evet sonradan sen haklıymışsın diyor ama iş işten geçti bir sürece imza atıyor. Ama artık bakın bu ayın 16'sı itibariyle o yaşam tecrübesini kazanmaya başlayacağı, yani artık önemli bir olaya imza atacağı, kanatlarını açmanın vakti geldiği, o pasif, o duran enerjilerden çıkarak önemli bir olaya imza atmak, değişime kucak açmak istediği bir sürece giriyor. Ve bu sayede sanki artık kendine geldi. Kaldığı ikilemlerle ilgili arınmaya başlayacağı, kendine geleceği, belki yeni ortaklıklar, yeni kontratlar, kendisinin ilerlemesini devam edeceği yollara adım atacağını bizlere söylüyor. Hani derler ya, en kötü karar bile kararsızlıktan iyidir. İşte aklınızdaki kişinin bugünkü gündeminde bu var. Bu zamana kadar kararsızdım ama anladım ki hani en kötü karar bile kararsızlıktan iyi. O yüzden yanlış da olsa, eksik de olsa, doğru da olsa ben bir yönde bir şekilde karar vermeliyim dediği bir gündemi olduğunu bugün bizlere söylüyor canlarım. Peki. Aklınızdaki kişinin bugün size karşı düşüncelerinde ve duygularında neler hakimmiş? Buna bir bakalım. Bu tarafı her zaman olduğu gibi düşünceleri, bu tarafı ise size karşı duyguları olarak alıyorum canlarım. Bakalım da neler var bugün düşünce ve duygu olarak size karşı. Evet, şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin size karşı düşüncelerine bakalım. Düşüncelerinde neler hakimmiş?
Bir değerlendirelim. Şimdi bir kere canlarım, aklınızdaki kişinin düşüncelerine baktığımız zaman bir önceki açılımımızda da, yani dünkü aklımdaki kişi ne düşünüyor bakımımızda da aynı şeyle karşı karşıya kalmıştık. Aklımızdaki kişi gerçekten aslında dünkü düşüncelerden pek de bir şey değiştirmiş olarak gözükmüyor. Sınırlarını çizen, kendini önemli gören, hayır diyebilecek kadar kendisini sevebilen bir ruh hali içerisine girmiş. Yani artık diyor enerjimi, zamanımı isteyenlere hayır diyebilecek kadar kendimi sevmeye başladım. Bu yüzden artık kendini değiştirmeye çalıştığı, birazcık kendinden yalnız kalmayı yeğlediği ve bu süreçte aslında kaybettiği değerlerini tekrar bulmakla ilgili ciddi adımlar atmaya başlayacağı bir sürece girmiş. Yani dün de bu vardı düşüncelerinde. Hala bir nebze olsun düşüncelerinin devamı bu yönde ilerliyor bugün de canlarım. Demek ki aklınızdaki kişi gerçekten belki birçok alanda o kadar fedakarlık yaptı ki, yaptığı bu fedakarlıkların karşılığını bir türlü alamadı ki bundan mütevellit sıkıntı yaşıyor derken, bakın zaten karşılığını alamadığım dediğimizde bizlere evet bir şeylerin karşılığını alamadığını gösterdiği bir süreçten geçiyor. Bu yüzden de zaten bir şekilde sırt dönüp gidilmiş hayata karşı, size karşı bile küskünlük çalıştırmış olabilir. Size karşı bile yoğunlaşmış olabilir. Evet, belki bencillik, belki hata, belki yanlış, belki eksik, belki fazla. Ama ben artık olumsuz süreçlere sırtımı dönerek önümdeki güneşleri görmeye, hayatımdaki bu güneşli süreçleri açtırmaya çalışıyorum. Bunlarla ilgili bir takım düşünüyorum. Yaşam amacıma yoğunlaştım dediği ve karşıma çıkan hiçbir kimse ya da konunun tesadüf olmadığını, ben açıkçası hayatta tesadüf diye bir şeyin de olabileceğine olan inancımı kaybettim. Böyle bir şey de yok. Yani tesadüf yok. Bir şey yaşandıysa almamız gereken ders var. Bu yüzden yaşamımızı derinlemesine incelemeliyiz dediği bir düşünceye sahip olmuş. Evet, belki size bir anda pat diye hiçbir şey yokken kendi egosu, kendi işin içinden çıkamadığı durumlar veya kendisinin bu ilişkiyi bir üst mertebeye ileriye taşıyabileceği olan inancını kaybettiğinde size karşı belki sırt dönüp gitmiş ama bunun mutsuzluğunu yaşıyor. Bunu yaparken aslında hayatında güzel süreçlerin belki geleceğini, belki güneşin açacağını düşünmüş ama bir anda aslında bir şeylerin tepe taklak olduğunu görmeye başlamış diyebilirim. Siz ise Bu insanın gözünde o kadar maddi manevi güçlü, o kadar ne istediğini bilen, o kadar ayakları yere sağlam basan, tuttuğunu koparan, kimseye muhtaç olmayan, her istediğinizi elde edebilen özelliğe ve güzelliğe sahipsiniz ki gerçekten hani artık hem sizle hem de hayatının her alanındaki insanlarla olan ilişkisini düzeltmek, sevgi alışverişini toparlamak istediği bir sürece girmiş. Yani artık bencilce davranışları bir kenara bırakması ve kendinden yeni vizyon. Hani dedik ya şurada bir yaşam tecrübesi edinecek. Kendinden artık yavaş yavaş yeni vizyonlar elde etmeye başlamış. Evet, belki ayın 16'sında tam anlamıyla bunu değiştirebilecek ama şu anda yavaş yavaş da olsa bir şeyleri idrak etmeye, fark etmeye ve eksik kalan yanlarını kendi içerisinde yavaş yavaş da olsa tamamlamaya çalıştığı bir süreci var. Evet, yaşam amacına yoğunlaşmış. Evet, kendisi niye bu şartlar altında? Niye bunları yaşıyor? Niye hayatında bir şeyler 3 iyi ise 5 kötü gidiyor? İşte bunları bir değerlendirdi ve hayatın ona sunduklarını gerçekten güzel bir şekilde değerlendirebiliyor mu? Bunu bir ölçüp biçmeye çalıştığı süreçten geçtiğinde bizlere söylüyor diyebilirim canlarım. Peki bugün size karşı duygularına bakalım. Bir kere aranızda çocuk bağlantısı olanlar için söylüyorum. Evli olup ayrı olanlar, boşananlar ya da boşanma mahkemesi açılmış ya da açılmamış ama evleri ayrılmış. Özellikle çocuk bağlantısı olanlar için diyebilirim ki çocuklara yol göstermek için, çocuklara bahane etmek için bir takım iletişime geçecek. Bazılarınızda ise araya giren üçüncü durumlar olmuş. Bir kişinin etkisi altında kalmış. Ama şu anda o kadar pişman ki, o kadar bu durumdan bıkmış ki, hani ya nasıl bu hale girdim? İşte örnek veriyorum, benim bir eşim, bir çoluk çocuğum varken nasıl üçüncü bir kişi girdi? Ya da işte benim seninle evlenmek, çoluk çocuğa karışmak gibi bir hayalim varken, çocuk kavramı çok var çünkü ortada. Böyle bir hayalim varken bir anda üçüncü bir kişinin etkisi altında kaldım. Hani ve bazılarınızda şunu da eklemek istiyorum. Bu üçüncü kişi bir takım büyüyle, bir takım hani işlemlerle aklınızdaki kişiyi yanında tutmaya çalışıyor olarak gözüküyor. Bunu da söyleyeyim. Yani belki bazılarınız farkındasınız, belki değilsiniz ama hani bu araya giren üçüncü kişi çok da iyi niyetli olduğu söylenemez. Yani aklınızdaki kişinin gerçekten aklını çelebilmek için, onu elde tutabilmek için, ona böyle hani büyü, işte muska, bir şey bir şey. Yani hani YouTube olduğu için çok fazla bir şey de konuşamıyorum burada. Siz benim demek istediğimi zaten anladınız. Ama burada gerçekten onu elde avuçta tutabilmek için bir takım işlemler yaptığı ya da yaptırdığı. Ama ben daha çok kendisinin, bu araya giren üçüncü kişinin bizzat hani yaptırmaktan öte kendisinin bir şeyler yaptığı bir sürece imza atmış olarak gözüküyor. Bu insanı, aklınızdaki kişinin çünkü elde avuçta tutabilmek için. Aslında bu insan, aklınızdaki kişi tam bunun etkisinden çıktığı anda, işte bunun etkisinin yavaş yavaş azalmaya başladığı anda evet bir neşeyle olmaya başlıyor. Bir böyle hani kendini bulmaya. Ama şu anda yani bu etki altında kaldığında da kalben o kadar mutsuz, o kadar bıkkın. Hani böyle bir ilişki yaşıyor ama hani hiç mi insanın yüzü gülmez, hiç mi mutlu olmaz? Hani sanki onu oraya zorunlu bağlamışsın, orada durduğunu hissettiği kalben bir gündemi var ve bunun farkında. Ya bir kere ben diyor nefes aldığımı unuttum. Yani hayatta mıyım, yaşıyor muyum bunun bile farkına varamadım. Bir ilişkinin ortasındayım, bir ilişkinin içerisindeyim dedi. Ama hani nasıl denir bilmiyorum ki. Otoriter sürekli onda, kontrol sürekli onda, dayatma, diretme sürekli onda. Bu hayatıma aldığım her kim ise o nasıl isterse bir şeyler şekilleniyor. Hani ben var mıyım? Ben yok muyum? Ben ne istiyorum? Ben ne bekliyorum? Pek de hani oralı mı tartışılır dediği bir duygu içerisine kapılmış bugün aklınızdaki kişi. Yani büyük ihtimal işte dediğim gibi üzerine yapılan bu etkiler, üzerine yapılan bu süreçlerde işte bu üçüncü kişi avucunu almış, istediği gibi yönetiyorken işte bu etkiler azalmaya başladığı zaman aradaki çatırtıların üçüncü kişi de farkında, aklınızdaki kişi de bir dakika ya diyor kalben zaten. Hani ben yaşadığımı ya da o kalbimin yeni attığını sanki yeni idrak ediyorum bir şeylere. Hani sanki bir kuyunun içerisindeymişim de oradan çıkıyorum. Ya da nasıl bir ilişkidir bu? Ne hissettiğini bilmez. Ne yapacağını bilmez. Bir yol yok, bir yordam yok. Hani hiçbir şey yok. Nasıl çıkabilirim bu süreçten dediği böyle kendini sanki saçma sapan bir döngünün içerisinde, saçma sapan bir hayal dünyası, bir rüyaymış gibi. Hadi uyandım uyanacağım. Bunun bir türlü değişmesini beklediği bir döngüden geçtiğini bizlere söylüyor. Ama artık işaretleri fark etmeye başladı. Belki yapılanları fark etmeye başladı ve Üçlü bir zaman veriyor. 3 gün önce olabilir. 3 saat önce olabilir. Böyle bir bu ayın 3'ü olabilir. Çok yakın bir vadede geçtiğimiz üçlü bir vadede artık bir dakika ya diyor. Hani ben bir şeylerin eksik kaldığını, bir şeylerin yetersiz kaldığını sanırım hissetmeye başladım. İşaretleri fark ediyor. Belki de bu kişinin ona karşı yaptığı bu büyünün, bu tesirin, bu işte ne yapıyorsa üzerine karşı ne olarak adlandırırsak bunu bir dakika dediği işaretleri fark etmeye başladı ve artık farkındalığını yüksek tutmaya çalıştığı, yani kalben bir şeylere uyanmak istediği, doğru zamanda doğru yerde olmaya niyet ettiği, bir şeyleri görmeye, üzerine yapılan negatif, sıkıntılı bir süreçler varsa bunları bile aşındırmak istediği bir sürece. Çünkü hani dedik ya burada bir yaşam tecrübesi kazanacak önemli bir olay olacak hayatında ve kanatlarını açma vakti gelecek. İşte hadi ya da dedik ki en kötü karar bile kararsızlıktan iyidir. İşte aklınızdaki kişi öyle bir karamboldeymiş ki, öyle bir sıkıntılı süreçteymiş ki artık bunaldığı ve hani bir şeyleri fark etmeye, gözünü bir şeyleri açmaya çalıştığı bugün kalben hani size çok fazla odaklanamasa da içinde bulunduğu bu durumun altından nasıl kalkabilirim diye kendini çok fazla sorgulama sürecine almış ve hani bir rahatlamak, bir nefes almak, şu anda yaşadığımın bile farkına varamıyorum dediği kalben bir gündemden geçtiğini bizlere söylüyor canlarım. Peki. Sizlerle 3 deste oluşturacağız. 1 numara, 2 numara, 3 numara. Karşınızda olsaymış aklınızdaki kişi size ne söylemek istermiş? Sizlerle buna bakacağız. Dediğim gibi her zaman seçemiyorsanız üçünü de ben, gerçi seçseniz bile üçünü de dinlemenizi. Çünkü üçünde de farklı rehberlikler var. Almanız gerekenleri kendinize almanızı tavsiye ediyorum canlarım. Bir bakalım. Karşınızda olsaymış size ne söylemek istermiş? Evet. Ben bir numaradan başlamak istiyorum canlarım. Bakın bir numara zaten arınmayla geldi. Aklınızdaki kişi ciddi arınmalara girdi. Kendini, bedenini temizleyecek bir arındırma zamanı geldi. Özellikle aile. Aileyle ilgili sorduğu soruların cevapları aslında kafasına takılan her sorduğu sorunun cevabının aileye bağlı olduğunu, aileyle ilgili sıkıntıları çözdüğünde aslında arınmaya, kendinden işte yeni bir ben ortaya koymaya niyetli olduğu, burada bir aileyle sıkıntıları çözmeyle başlayacağını söylüyor.
2 numarayı seçen arkadaşlarım ne yazık ki yani sürekli bu sınırlar var. Aklınızdaki kişinin koyduğu sınırlar var. Bu sınırlarını aşmadığını, artık hayır diyebilecek kadar kendini sevdiğini ve aslında böyle davranarak belki aranızdaki güven mevzusunu aşamadığını, kime zamanını verdiyse bu zamana kadar, kime değer verdiyse bunun sıkıntısını yaşadığını, belki siz işte hani kurban olan siz oldunuz. Başkalarının yaşattığı sıkıntıyı o da size verdi. Kimseye bu zamana kadar hayır diyemedi, yok diyemedi, bir şeyleri sunmamazlık yapamadı, sınırlarını çizemedi. Size gelince bu sınırlarını çizmeyi tercih etti. İşte bu yüzden güveninizi kırmış olabilir. Ama artık şunu fark ettim diyor. Tereddüt ediyorsam bunu artık geçiştirmemeliyim, kökenine inmeliyim ve içimi kemiren şeyleri zamana bırakmalıyım. Eğer devamlı şüphe içinde olursam doğru insanlarla birleşemem. Herkes aynı değil. Bu yüzden artık sana karşı koyduğum bu sınırları çok şükür yani dünden beri peşimizi bırakmamıştı. Bu sınırları artık aşmak istiyorum. Seni herkesle bir aynı kefeye koymak istemiyorum dediği bir süreci var. Ve 3 numarayı seçen arkadaşlarım adalet kartıyla geldi. Bu durum adil ve hakkaniyetli bir şekilde çözelim diyecek. Yani size karşı yapılan bir adaletsizlik, bir haksızlık, bir yanlış anlaşılmalar varsa artık bu durumu adaletli bir şekilde çözmek istediği, sizin karşınıza doğru cümlelerle konuşmak için niyet alıp gelmeye çalıştığı ve sizden aslında ufak da olsa bir işaret beklediği, sizden gördüğü bu işaret karşısında size karşı o adımı atmak istediğini bizlere söylüyor diyebilirim canlarım. Evet canlar, bu açılımımız da bu şekildeydi. Kendinize uyanları sevgiyle alıp hayatınıza kabul edebilirsiniz. Bütün abonelerime, ruhtaşlarıma ve videoma beğeni atan herkese şifa olsun. Emeğim helali hoş olsun. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Hepiniz de iyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.